Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Bugün oyunda 100 milyon görev yap etkinliğinde altında kostümü ücretsiz bir şekilde dükkana geldi. Ama bu dükkana gelirken birçok hata oldu. Şimdi sizlere ondan bahsedeceğim. Reels attım ben. Direkt oyuna gelir gelmez hemen bir tane Reels çektim. Altın Doug kostümü geldi ücretsiz. Bende altın Doug kostümü yoktu. Hemen dükkandan aldım. Şimdi olay ne? Şu. Doug karakterine sahip olan oyuncuların bazılarına altın Doug geldi. Bazılarına 25.000 altın geldi. Bazılarına hem altın Doug hem 25.000 altın. Bazılarına da hiçbir şey gelmedi. Şu an böyle bir durumun içerisindeyiz. Ben hangi senaryoda yer alıyorum? Ben dükkana sadece altın Doug kostümü gelen kişiler arasında yer alıyorum. Doug savaşçım var. Oyundaki bütün savaşlara sahibim. Dükkana benim için sadece altın Doug kostümü geldi. Klanda da konuşuyorlar. Bir sürü fotoğraflar gördüm. X'e girdim. Her yere baktım. Olay şu. Hem altını alıp hem de altın Doug kostümünü alan kişiler bir bug'dan yararlanmış oluyorlar. Dolayısıyla bu durumda herhangi bir şekilde Brawl Stars bir oyuncudan bug'la, hatayla almış olduğu ödülü hiçbir şekilde geri almayacaktır zaten. Onun haricinde altın Doug geldiği zaman da gümüşü zaten görmüş olduğunuz gibi 10.000 altına satın alabiliyorsunuz. Hani önceden altın Doug'a sahip olan kişilerin dükkanına 25.000 altın gelmesi lazım ya ki bazılarına da gelmemiş. Onlar şunu düşünüyor olabilir. Abi ben ona 35.000 altın verdim. Neden bana 25.000 altın geldi diye. Oyun sadece altın Doug kostümünün fiyatını karşılığı olarak sizlere veriyor 25.000 altını. 10.000 altın burada duruyor. Şimdi halen daha Doug kostümüne sahip olan oyunculardan altın Doug'ı almışlar var. Şu an oyun dükkandaki altın Doug'ları da geri çekti. Neden? Doug kostümüne, Doug savaşına sahip olan oyuncuların bazılarına diyorum, birçoğunu da olabilir çünkü benim görmüş olduğum kişilerin bir kısmı bundan faydalanabildi. Ben mesela faydalanamadım. Neden? Büyük ihtimal bir önceki görev ödülünü almadığım için olabilir diye düşünüyorum. Şu an aklıma geldi. Mesela onlardan alalım. Bir sonraki günlerde böyle bir bug olursa bundan yararlanabiliriz. Peki şimdi sizin aklınıza gelen soruları hemen cevaplandırayım. Abi bende Doug karakteri var ve dükkana gelen saf altın Doug kostümünü aldım ama bazı oyuncuların benim söylediğim gibi 25.000 altın aldığını da gördüm. Bundan dolayı bir tazminat gelecek mi oyuna diye düşünenler olabilir. Bu konuyla alakalı bir tazminat gelmeyecektir diye düşünüyorum. Bununla alakalı ama hani senin de Doug savaşçısı var. Senin dükkanına altın Doug gelmemiş. Sen mutlaka altın Doug'ı alacaksın. Bu senin hesabına mutlaka gelecek. Getiremiyorlarsa da oyun mutlaka bunun karşılığını altın olarak senin hesabına mutlaka yatıracaktır. Bu konuda mağdur olan hiç kimse olmadığını düşünüyorum. Çünkü yakın zamanda oyuna gelen şu şeytan melek etkinliklerindeki o şeyleri hatırlıyorum. Ben mesela taş vermiştim. Ona rağmen alamamıştım oradaki dropları. Sonra o taşın değerini benim şeyime yatırmıştı oyun. Şu gelen kutusundan şuraya gelmiştim. Buradan almıştım. Hatta kişisel de miydi? Yani buradan almıştım.
Onun haricinde oyun herhangi bir konuda mağdur olmuş olduğunuz durumlarda sizin eksikliğinizi giderir. Diğer oyuncuya hatadan dolayı gelen ekstra bir kazanıma karşın sizin hesabınıza doğru gelmiş olan ödüle ek olarak bir şey eklemez. Yani ben mesela Doug savaşçısına sahibim. Dükkana altın Doug geldi ve ben bunu aldım. Zaten oyun bunu söylüyor. Dükkana altın Doug gelecek çünkü zar atıldı. Bakın zar atıldı. Görmüş olduğunuz gibi altın Doug kostümü dükkana geldi. Ve bizim bunu almamız lazım. Ama bu kostüm haricinde olan bug'lardan dolayı diğer oyuncularda, ben gibi olan oyuncularda oluşan hak kaybını önlemek için oyun ne yazık ki bir şey yapmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten gerekli olan şeyi verdi. Yengeç etkinliğini hatırladım şu anda mesela. Yengeç etkinliği aklıma geldi. Hatırlar mısınız? İlk gün 100 pizza, 200 pizza falan veriyordu. Ama bazı oyunculara 8000, 9000 pizza vermişlerdi. Dükkanı komple silip süpürmüşlerdi. Sonra bütün pizzaları oyun geri almıştı. Bir gün sonra falan yaklaşık. Peki bununla alakalı tazminat verildi mi? Verildi. Ne kadar? 1000 ya da 1200 falan pizza olarak bizlere tazminat verildiğini ben hatırlıyorum. Şimdi burada 25.000 altından söz ediyoruz. Hani az buz bir şey değil. Ve oyun söylemiş olduğu şeyi bizlere verdi. Şimdi bazı oyunculara pizza gelmedi, bazılarına geldi. Burada bir karışıklık söz konusu olmuştu ama oyun günün sonunda herkese bu şeyi vermiş oldu. Herkese dediğim pizzayı dükkanda harcamamış olan oyunculara. Şimdi mesela ben şu an bu kostümü aldığım için düşünüyorum bana bir tazminat gelir mi diye. Gelmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü zaten oyun altın Doug kostümünü buraya koydu benim almam için. Bana da geldi, aldım. Peki gelmeyenlere ne olacak? Doug savaşçın var ama saf altın Doug kostümünü alamadım. Dostum bekleyeceksin. Desteğe yazabilirsin. Senin hesabına dükkan olarak ya 25.000 altın ya da altın Doug kostümü teklif olarak eklenecektir. Ama bu süre boyunca dükkana ara ara girmenizi öneriyorum. Çünkü bu tarz hata olan durumlarda bazı oyuncular bu hatalardan olumlu yararlanırken sizin hesabınızın değer kaybetmemesi ve diğer oyuncuların bu bug'lardan yararlanmasından dolayı oluşacak olan üzüntünün önüne geçmek için ara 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 oyunlara girin. Mesela ben oyuna direkt girdim mesela. Oyundaydım hatta 10-12 olur gibi oyundaydım. Hemen Reels'te çektim. Ben de hiç 25.000 altın falan gözükmedi. Hani 2 dakika, 1 dakika hemen gelir gelmez geldi sonra kaldırıldı falan diye bir olay yok. 140 mega kutuyu 35 liraya almıştım bundan 3 sene önce. Bir o var, o da zaten belli bir zaman sonra kaldırıldı. Onun dışında bu tarz bug'lardan ve hatalardan olabildiğince güncelleme, oyunun güncellendiği, bu işte bu güncelleme dediğim şey ne? Ne zaman atılıyor bu zarlar? 12'de. 12'de oyuna giriyorsun. Bakıyorsun abi. Mesela bundan sonra hangi zar atılacak? Belki yine altın Doug gelecek. Mesela altın Doug şu an geldi. Bir daha altın Doug gelirse ne olur? O zaman altın Doug'ı alanlara 25.000 altın. Altın Doug'ı almayanlara Altın Doug verilir. Mesela ben şimdi altın Doug'ı aldım ama görev yaptığım için. Yani hiç görev yapmayan bir oyuncu, yani en az bir tane yapmak gerekiyor bundan yararlanmak için bildiğim kadarıyla, altın Doug'ı alamayacak. Dolayısıyla ne olacak? İkinci altın Doug geldiğinde o çocuk altın Doug kostümünü alacak. Ama önceden biz aldıysak 25.000 altın gelecek. Ama bu noktada bile hata olabilme ihtimali var. Arkadaşlarınız bu bug'dan yararlanırken, bu tarz hatalardan yararlanırken sizin de eliniz kolunuz bağlı durmasın. En azından oyuna zamanında girip şu dükkanı falan kontrol edin. Her zaman söylemişimdir. Herhangi bir olası güncellemede, oyuna herhangi bir şey gelme durumunda mutlaka o saatte oyunda olun. Ben yine 12'de oyundaydım ama bana öyle bir şey gelmedi. Hatta isterseniz gelin Twitter'a da bakalım insanlar ne diyor bu konu hakkında. Hep beraber görelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir tane videoyu gördüm Twitter'da. Giriyoruz. Çocuk altın Doug'ı almış dükkana geldikten sonra ve 25.000 altını da almak için dükkana geliyor. Görmüş olduğunuz gibi 25.000 altını da alıyor. Bunlar haricinde şöyle bir video bulamadım. 25.000 altın dükkanda, altın Doug dükkanda, ikisini de aynı anda almak için gerekli olan SS'i bulamadım. Mesela bakıyorum altın Doug burada bedava. Bak ne diyor? Bu etkinliğin en lezzetli ödüllerinden biri diyor bu. Ama az önce bahsetmiş olduğum olayda mesela. Bak şimdi bak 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 ne söylüyor? Brawl Stars'ta her iki ödülü de aynı hesaba aldığım için teşekkür ederim. Bak adam hem altında kalıyor hem de 25.000 altın alıyor. Bak. Ya bunun gibi bir sürü var yani, bir sürü. Dolaşıyoruz Twitter'da. Bak teklif bir zaman sonra 25.000 altın neden değiştiriliyor diyor. 25.000 altın gerçekten geliyor mu? Ha, normalde 25.000 altının kime gelmesi lazım? 25.000 altının gelecek olduğu kişi belli. Altın Doug kostümü var bende. Ben öncesinden 35.000 altını aldım. 10.000 gümüş. 25.000'de altın, 10.000 altın vererek gümüş kostümü, 25.000 altın vererek altın kostümü aldığım için bana 25.000 altın gelmesi lazım. Ama işte bu hatalar olabiliyor. Yine tekrar kez üzerine basarak söylüyorum. Alarm falan kurun isterseniz. Herhangi bir güncelleme sonrasında mutlaka oyuna o güncelleme zamanında girin. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Kupa güncellemesi geldi. Bundan 2-3 yıl önce. Ve geldiği zaman belli kupaya kadar toplamış olduğunuz ödülleri oyun size tekrardan verdi. Ama bazı oyunculara vermedi. Bu nasıl bir şey? Şans. Mesela bazıları gelen şeyleri otomatik olarak almadı, bekletti. Bir bug düzeltmesinden o yararlanamadı. Bazı arkadaşlarım kupa yolunu topladı. Kupa yolunu toplanmadan o ödülleri alamayan kişiler için ekstra bir tazminat verildi. Kupa yolunu toplamış olan bazı oyunculara tekrardan o ödüller tanımlandı. O yüzden bazı arkadaşlar bundan yararlanıyorsa siz de yararlanın. Rekabet ortamında bütün şartların eşit olması lazım. Brawl Stars böyle hatalar yapabiliyor. Ama bu hata sonucunda da hesabına Söz verdiği ödülün gelmediği durumlar olunca bu ödül mutlaka hesaba geliyor. Altındaki şu an alamayan ve beni izleyen oyuncular varsa üzülmesinler. O altındaki mutlaka gelecek dükkana. Çünkü oyun söz verdi. Gelmiyorsa da 25.000 altın gelecek. Mutlaka bu altındaki alabileceksiniz. Ha 25.000 altın değil. 25.000 altın değil. 35.000 altın olabilir. Çünkü altın almak istiyorsan 10.000 gümüş vereceksin. Sonra 25.000 altın vereceksin. Hani oyun sana altındaki vereceğim dedi. Ama sonrasında kardeşim sana 25.000 altın veriyorum. Ama 10.000 altın gümüşe veriyorsun. Geriye kaldı 15.000 altın. 10.000 daha sen mi katacaksın? Hayır. O yüzden böyle durumlar var. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Takip edin oyunu. Oyunda aktif olarak kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.